Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün yine basenleri çalışıyoruz hanımlar. Hamile pilatesinde basenlerimizi nasıl sıkılaştırırız? İkinci videomuz, serimiz devam ediyor. Fitness bandı ile yine. Tabii ki fitness bandını kullanıyoruz. Diğer basen egzersizlerimiz çok çok etkili. Onların üzerine biraz daha böyle seviyeyi arttırmak için, hani daha onları yaptık evet ilk aylarımızda. Hadi bunları da böyle ortada ikinci trimester'da yapabileceğimiz çok rahat hareketler. Üçüncü trimester'da yine ilk videolara dönebilirsiniz tabii ki. Ama fitness bandını kullandığımız egzersizler çok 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 etkili olacak. Sizleri daha çabuk sonuç verecek, sıkılaşmanızı sağlayacak, daha çabuk toparlanacaksınız ve daha uzun yürüyüşler yapabileceksiniz. Her zaman söylüyorum, hamilelikte yirmi dakika ile kırk dakika arası. Onun üzerine çıkmayın lütfen yürüyüşlerde. Zorlanmayalım, siyatik ağrımız oluşmasın. Herhangi bir e, belimizde veya kalçamızda ağrı oluşmaması için en fazla kırk dakikalık yürüyüş öneriyorum. Ve şimdi egzersizlere başlıyoruz. Dizimizin üzerinde ağırlıklı çalışacağız burada. Ben yine karnıma topu koyuyorum. Ve bir ısınmayla başlayacağız ama önce fitness bandını bacaklarıma takacağım. Evet, oturuyorum. Evet, dizimin üzerine alıyorum yine. Kollarım geride. Şimdi burada sağa sola bacaklarımı esneterek başlıyorum. Nefes al ver. Karşıya bakıyorum, sırtım dik. Kalçanızı şöyle bir açın, rahatlatın. Şimdi ortada kaldım. Buradan sağ bacak uzat, sol. Sağ, sol. Topuğunuzu yere sürterek, özellikle matta yapıyorsanız kayıyor zaten. Nefesi unutmayalım. Aşağı bakmak yok. Karşıya bakıyoruz. Şimdi dışa küçük küçük böyle kısa kısa yaylandıralım biraz dışa doğru bacakları. Nefes alıp vermeye devam. Güzel. Şimdi dizlerimin üzerine geliyorum. Evet, hareketlerimiz başlasın. Yanmaya başlayalım. Kalçamızı iyi hissedeceğiz burada.
Şimdi dört ayak üzerindeyim. Kollarım omuz hizasında, bacaklarım kalça hizasında. Bir yanlara doğru bir sağ, bir sol. Bir sağ. Burada bir tek bacağımıza ağırlığı vermiyoruz. Dizlerde biliyorum hassasiyet var. O yüzden ben çok fazla diz egzersizi önermiyorum. Yani diz üstünde yapılan. Evet, bizim de videolarımız var. E, tabii ki onlardan da faydalanabilirsiniz. Dizinizde herhangi bir problem yoksa. Ama dizimizde genelde bir baskı oluşuyor hamilelikte. Özellikle üçüncü trimester'da. O yüzden diz egzersizlerinde şimdi burada tek tarafa ağırlık vermeden iki yönlü çalışacağız. Bacaktan yapıyorum. Dizi yana itiyorum. Nefes al ver. Son sağ. Son sol. Yavaşça geri gelelim. Kalçamızı topuklarımıza koyalım. Şöyle bir dinlenelim. Omuzlar geriye. Harika. Şimdi bacağımı uzatıyorum. Parmak ucuyla yeri itiyorum. Topuk hafiften. Evet. Bu hareketler tabi lastikle daha etkili. Yani direnç bandını kullandığımızda böyle biraz da ağırlık biniyor bacaklarımıza. Lastiği itiyoruz. Etkili hareketler. Bir sağ bir sol. İlk videomuzda yan yatarak çalıştık. Biraz böyle basenleri hissettik, zorladık. Şimdi ikinci video. Tabii ki bunların arasına ara verin. Peş peşe sakın yapmayın lütfen. Bazen duyuyorum çünkü hocam dört videoyu peş peşe yaptım diyorlar. E, diyorsunuz daha doğrusu. Lütfen öyle dört videoyu peş peşe yapıp hız, e, hırslanmayalım. Sonra bir ay yapamıyoruz çünkü. Onun için düzenli. Haftada iki gün. İlk videoyu bir ay yapın ama. İlk video gerçekten etkisini gösterir. Fark edeceksiniz bedeninizde zaten. Kollarıma çok fazla ağırlığımı vermiyorum. Belimi çukurlaştırmıyorum burada. Bu e, dört ayak pozisyondaki hareketlerde dikkat edin lütfen. Belinizi çukurlaştırarak değil. Son kez. Her defasında şöyle geri gelip dinlenelim. Omuzlar geriye.
Evet. Şimdi sağ bacağımı uzattım. Burada tek bacakla yapacağız ama çok fazla değil. Böyle yirmi tekrar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, kalçayı döndürmeden on, bir, iki, üç, dört, belimi çukurlaştırmıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Dizimi yerine koydum. Şimdi diğeri. Uzattım. Kalça uzatıyorum kalçadan. Kalçamı ileri itmiyorum. İki lobu da yukarı bakıyor. Nefes aldım. Başladım. Kalça hizasına kadar kaldır. Çok fazla kaldırıp kalçayı döndürme. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Harikasınız. Evet. Şöyle kollarımızı hafif hafif çevirelim. Biraz bilekler zorlanabilir burada. Dirseğinizde de yapabilirsiniz hareketleri. Arada zorlandıkça dirseğinize inebilirsiniz aşağıya doğru. Evet. Şimdi uzattım bacağımı. Yana açıyorum. Geliyorum. Aç. Gel. Aç. on on yapacağız bunu. beş, dört, üç, iki, son. Evet, diğerine geçelim. on, kalça sıkı, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, boynumu aşağı sarkıtmıyorum. Gözlerim tam mat hizasında.
iki, son. Geldim. Evet. Hissediyoruz bacak ve kalçayı. Tabi burada kalça da devreye giriyor daha yoğun bir şekilde. Ama basenlerimiz hep dışa çalışıyoruz. Dış taraf yayılmasın, içe doğru sıkılaşsın diye. Şimdi tekrar yine aynı on on yapacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Diğeri uzattım. on. Sırt gergin. Kalçayı içeri çekmiyorum. Son üç, iki, son. Harika. Evet. Dört ayak hareketleri biraz daha zordur. Bileklerimizi çevirelim yine tekrar. Evet. Şimdi bacağımı uzattım, kaldırdım, yere dokundum, geri. Bacağımı uzattım, kaldırdım, yere dokundum, geri. Uzat, kaldır, dokun. Mutlaka yere dokunuyoruz. Aa, ben bunu normal yapabilirim demeyin lütfen. Karın kaslarını çok devreye sokmayalım. Burada hedefimiz bacaklar ve kalça. Nefes, kaldır, dokun, gel. Kaldır, kaldır. Bu fitness bandıyla hareketleri seveceksiniz. Biraz daha zor tabii ama. Uza, kaldır, uza, kaldır, uza, kaldır. Bileklerime çok yüklenmiyorum. Şöyle öne doğru yapıp kendinizi bu şekilde sıkmayın lütfen. Kollarım omuz hizasında. Tamamen kalçadan güç alıyorum. Uza. Son on saniye. Uza. Son kez. Harikasınız. Evet, şöyle bileklerimizi çevirelim. Çok iyi.
Burada tabii yaparken vücudumuzu doğru tutmak da, doğru açıda tutmak çok önemli. Bileklerimizi rahatlatalım. Şöyle kollarımızı açıp kapatalım. Omuzlarımız rahatlasın. Son. Evet. Yine bileklerimizin üzerindeyiz. Yine dört ayak üzerindeyiz. Biraz daha lastiğimizi şöyle aşağı indirelim. Dizlerimize doğru. Evet. Bacağımı uzattım. Burada küçük küçük daire çiziyorum. Dıştan içe doğru. Dıştan yapıyorum hareketi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Diğerini on ikiden başladım. dokuz, sekiz, yedi, dıştan yapıyorum hareketi. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar yapıyorum. Uzattım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Diğer taraf son on iki. Hadi hanımlar. dokuz, sekiz, bacağı düşürmeyin. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Geldim. Çevirelim şöyle bileklerimizi. Çok zorlanmıyor diye tahmin ediyorum bilekler. Evet. Aşağı yukarı. Ara ara dinlenebilirsiniz. Videoyu durdurup biraz daha vakit ayırabilirsiniz tabii ki. Evet. Şimdi burada dizimi açıyorum. Biraz daha büyük açıyorum diğerinden. Yani ilk başlangıçtan. Vücudumu da döndürerek açıyorum. Yavaş kapatıyorum. Açtım. Nefes al, ver. Al nefes aç, ver. Dışa doğru açabildiğim noktaya kadar açtım. Aç, aç. Nefes çok önemli. Nefesinizi tutmayın. Al nefes, ver. Al.
Bu hareket çok etkili. O yüzden biraz daha dayanın. Son sağ, son sol. Harika. Evet. Uzattım bacaklarımı. Şimdi şöyle yumruğunuzu koyabilirsiniz eğer bilekleriniz ağrıdıysa. Dışa açıyorum. Kısa kısa. Bacağımı yerde sürüklüyorum. Diğeri sabit. Böyle topuğunuzu kaygan bir yerde yine dış taraf hissediyorsunuz. Son. Güzel. Şimdi diğeri kısa kısa yana doğru. Topuğum yerde, kesinlikle kaldırmıyorum bacağımı. Burada çorap giymek daha işi kolaylaştırıyor aslında. Son. Şimdi tekrar bir ayağınızın altına bir havlu da koyabilirsiniz kaydırması için. Çok iyi. Dış bacak, lastiğe direnç gösterin. Son. Şimdi diğer bacak son kez. Son kez. Güzel. Harika. Lastiği çıkaralım. Bu sefer sayıları tabii uzun uzun, hareketleri uzun uzun yaptık. Biraz daha böyle etkili hissetmişsinizdir. Şimdi ayak tabanımı birleştiriyorum. Evet, ellerim geride. Şöyle kalçamı, bir sağ lobunu, bir sol yere. Nefes alıp veriyorum. Rahatlatıyorum bacaklarımı. Gevşetin kasları.
Son kez. Güzel. Şöyle uzatalım. Evet, ayaklarım flex, point, flex, point. Kollarımı arkaya götürmüyorum. Nefes aldım. Al nefes, ver. Bilekten çeviriyorum şimdi. Sırtınızı bir yere yaslayabilirsiniz, koltuğa yaslayabilirsiniz. Ya da büyük top yanınızdaysa ona yaslayın. Şimdi içten. Güzel. Şimdi bağdaş kuralım. Evet. Kollarımız rahatlasın. Açıyorum, nefes alıyorum. Al nefes, ver. Al, ver. Son kez. Sol elimi bıraktım. Şöyle sağ kolumu yana doğru açıyorum. Yavaşça geliyorum. Tekrar nefes aldım. Burada biraz kollar da devreye girdi. Rahatlatalım. Son kez. Şimdi diğer taraf. Nefes al. Ver. Al. Ver. Şöyle omuzlarımızı çevirelim. Biliyorum harika hissediyorsunuz. Evet, biraz yorulduk ama kendimizi iyi hissediyoruz. Ee, egzersizler gerçekten çok etkili. Doğru şekilde yapıldığında çok çok etkili. O yüzden öncelikle tabii ki videonun uygunluğunu, size uygunluğunu görmek için önce izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun sonrasında yapın lütfen. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.